Dün akşam saatlerinde yine oldu bittiye getirip asgari ücreti ilan ettiler. Yani bu aceleye getirmelerinin sebebi herhalde bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısında Cumhurbaşkanı'nın konuşacak olmasıdır. Belki bu asgari ücretin üzerine bir şeyler ekler diye umut ediyordum ama asgari ücreti kendi sosyal medya hesabından paylaşınca ona dair umutlarımı da yitirdim. Açlık sınırının yirmi bir bin lira, yoksulluk sınırının ise yetmiş iki bin lira olduğu bir ülkede işçiye reva görülen yirmi iki bin yüz dört lira sadaka bile değildir. İlan edilen artış oranı hiçbir yaraya merhem olmayacaktır. Ocak ayı itibariyle gelecek zamlarla birlikte daha ilk ayında yine kuşa dönecektir. Asgari ücret sanki bir derde çare olacakmış gibi sosyal medya hesabından millete duyuran Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Sarayın penceresinden halkın sofrası gözükmez. Bize kulak vermiyorsan bari Orhan Gazi'nin nasihatine kulak ver.